Bulmuyorsan ben hep buluyorum.
Evet, Çovani.
Sen hep bulmuyorsan.
Çovani. Aha bakın, evet videomuza bu e, değişik karı kıyafetli erkekle başlıyoruz. Lan sen insan mısın lan?
Lan yine sürükleme bug'ı var.
Uuu.
Kıyafet atamıyorum.
Uuu, korna. Korna. Iy, iğrenç la. Neyse.
Bir bakın.
Ya tipe bak ya. Prenses oğlum bu, baksana. Prenses Çovani.
Sen büyüyünce prenses mi olacaksın sen? Sen sen.
Prenses olacak. Kraliçe. <laughs> Prenses.
Çocuğumuz var gibi.
Prenses. Yo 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 fucking fucking yo no no no. Kanka videonun kısa olması istemiyorum, kusura bakma.
O zaman
Ama şey, istersen Georgopol şeyine gidebiliriz, evlerine.
o zaman tam doğrulama şeyi. Tamam.
Tamam, Georgopol'un şeyine gidiyoruz o zaman. Evet arkadaşlar, ben bir hile mi açıp geleyim. Ondan sonra videoya devam ederiz.
Efe şey hilelerinde sorun var.
Kankam.
Otayım almıyor. Eğer ay Efe ben de otayım almıyor. Ne yapacağım?
Ee, bro bir sürü kişi geliyor, farkında mısın?
Evet ama onlar yana gidiyor da benim otayım neden çalışmıyor?
Kanka oteyim he? <laughs> Yok yok yok. Ş- şakacıktan şakacıktan dedin değil mi onu sen?
Benim otayım neden çalışmıyor? Yo.
Şaka şaka şakadır o, şakadır o, şakacıktan dedi. O bazen öyle minnak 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 şakalar yapar, o yüzden.
Şaka. Şakayı çok severim. Ya benim atlayacağıma mı geldi? Sen sen mutlu musun?
Hayır hayır, dibimize falan adam inerse öldürürüm.
Bak. Niye tek tek sıkıyorsun?
Havadaki adamlara sıkıyorum. Mermi mi bitireyim havadakileri?
Niye havadaki adamları sıkıyorsun?
Belki vururum diye sevindim de.
Çünkü zaman
Vuramamışım. Belki de yanlış sıktım, bilmiyorum. Ya çok aşağı tuttum ya çok yukarıya tuttum. Ama büyük ihtimal çok yukarıya tutmuşumdur.
Mütteyin P U B G'de şöyle bir vuruş yapmıştı ya. Timingli.
Nasıl?
Kar doksan sekiz sekiz x'le.
Bilmiyorum. Sonra şey diyorsun değil mi? Onun aynısını ben attım. <laughs>
<laughs> Birazcık yukarı tutuyor, vuruyor, tam E S'ye gidiyor.
Ha. Onu biliyorum da tam hatırlamıyorum.
P U B G Mobile. P U B G Mobile bizim sokakta alıştım ben. Sokakta P U B G Mobile diyorlar.
Kankam bu arada yüz on beş yönlerine adam indi. Takım indi direkt. Bir de şuraya da indi sanırım.
Nereye indi bir daha işaretle? Ay ilk ilk söyledikleri nereye indi?
Bura sanırım. Hani o evet, aa gördüm. Bura. Aha kanka ajan giriyor ya, ajan girdi. Kanka o ajan ajan. Ya öküz gibi ayısı, çekil. Adamlar göreceksin şimdi. Aha. Aha.
Ajan mı?
Salladım. Ha çıktı. Ya oğlum.
Lan ben arbaletle vurdum.
Çekil bir dakika. Arbaletle vurdum.
Kanka benim. Aynen şu adamı arbaletle vurdum.
Yo. Ben ben vurmadım oğlum o adamı. Ben vurdum iki kill.
İşte arbaletle body attım sonra sen vurdun. Tamamladın.
He, kanka o iş kolay. Bilmiyorum. Belki de ben hiç arbalet oynamadığım içindir. Bir de onlar real miydi hiç dikkat etmedim ben.
Aynen öyle.
Ya bir de kaskımı kırdı ya.
Burada gördük.
Nasıl bir kol var, nasıl bir eğim var. Tövbe yarabbi.
Bizim iyileri iyi oğlum. Kay Burada kaydı en son açıyorum.
Burada tatlış şeyler var.
Başlattın mı kaydı?
Tabi tabi kankam tabi. Evet şu an kayıttayız.
Aa bizim diye bahsetmeyecektim ben. İyi.
Ne?
Bizim iyiliği bahsedecek miydim?
Ay unut. Ya tabii ki de şaka oğlum, bize ne ya, ya biz neden bir kere ele açalım ki, o da ayrı bir mesele. Yani kendi halimizde oynuyoruz işte. Salak mıyız, mal mıyız biz açalım ile.
Biz oynamak bulmuyoruz.
Bir de şey, Georgopol'a ilerleyebiliriz. Yavaştan.
Ben onları gördüm. Onlar oynamak bulmuyor.
Tamam. Eğer bu tür bir tane adama one tap'li H S atarsam ee, şey çekiliş yapacağım. YouTube çekiliş. Ama one tap'li H S atmam gerekiyor. Sadece one tap. Tık.
Benim cana bak.
Ya bro oradan düşmeyi kes artık. Eğlenceli değil.
<laughs> Bu arada kitim yok.
Ha, gördüm.
H S yedi, iki H S ve iki body.
Kankam, kankam niye noklanıyorsun? Ya, ya niye orada noklanıyorsun?
Kankam canım yok.
Ya adamlar geliyor ya. Bir de sağ sola koyuyor. <laughs> Sanki arkamda Toma ile geleceğim. Sağ sola koşuyor. Ulan iki kişiyiz ya. Gel gel gel. A K M'm var diye küçümsüyorsun değil mi beni? Biz de böyleyiz kardeş.
Kankam bandaj kit bir şey var mı?
Var. Al hepsini attım.
Oo bandaj.
Kanka sola doğru oynuyorum.
Ha, ben de canımı basmadığım için öldüm. Nice fikir.
Şöyle bir smoke sallayayım oraya. O ne la? O ne?
Yanlışlıkla kendimize bomba attım.
A, arkada biri var. Ajan mı? Bak bir de sprey atıyor.
Ben ajanı öldürdüm.
Tövbe yarabbi. Mini ile sprey atıyor ya bir de. Kızdıracak bak şimdi bana gene.
Ya ölüyordum.
Bir de sprey atıyor ya.
Ya miniyle sprey atıyor oğlum, ölüyordum. Boşuna bandaj yaptım. Poğa gitti bandaj. Uf, o nasıl noklanma. Kankam bir canım var yine. Kankam ajan geldi arkadan. Arkadakiler öldü. Ar yok, arkadaki botlar hep şimdi.
Ya e, normal gelebilirsin, adamlar araçlamıyor ki. Adamlar beni direkt... <laughs> Ben bir bottan e, iki tane aklamıştım. Skur nokta. Ben smokladım yandan yemeyeyim diye. Kakan sen benden çok ayrı oynamadın mı peki? Ne ben buradan noklansam? Ben o zaman ben burada pusuyum. Bence bekleyek. Şuraya çıkak mı? Şuraya. Zincir. Aynen. Ha, gördüm. Şurada. <laughs> Her, her zaman aşağıda.
Uçma fobisi olan adam. <laughs> Uçabildiğim her yerden uçayım. E gidek şu evde bekle. Kankam arkadan sıkmasınlar. Arabayı saklarız. <laughs> Sakla nokta com. Neymiş? Evet. Benim bana verdiklerini hep neden spamlıyor? Böyle kendilerine bir şey yapmaz. H S yedi. Yok. Aa, hepsi öldü. Arkalandılar. Arkalandılar.
Bak bunu önemli şeyler için saklıyorum ama. Ne bileyim e, Scar boyunca Scar dört X oynayacaktım ama sana sal. Şimdi değil mi? Şuraya dikkat et, motora binmesin. Tabii biz durur muyuz? Ve burada lootlanıyor. <laughs> Aynen. Yo. O pikleyene kadar ben elime dezenfekte sıkacağım yine. <laughs> Geri oynadı. Geri oynadı. Bırakmayacak. Motoru patlat. Tekerleğini. Bence ölecek. Lan ben onun tekerleğini aldım. Ben nasıl nokladım? Arkadaşı var mıydı?
Ben arkadaşım. Hayır. İyi tamam geliyorum. Öldü. <laughs> Aynen. Tamam. Nereye gidiyoruz? Bura mı? Canımdan anlayabilirsin. Hadi güzel bir sözle dalacağız buraya. Güzel söz söyle. Güzel söz, güzel söz sahibinindir. Oğlum kar doksan sekiz. Bütün mermiyi sömürdün. Dıt dırı dırı dıt dırıt. üç x ve X üç x ve X yüz Mac. Bir ara. Ara ara. Cuka cuka. Hı? Var ama verme em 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 em. Şakacı. Yok yok. Light green yok. Kanka bu ne? Bak geri sana <laughs> geri sana sakar ölürsün. Ay. Öleceğim.
Kankam, kankam değerimi bir kit kullanmış oldum yani. Neden benim üç tane bandajım varken böyle bir şey yaptım ki? Bunlar inşallah bunlar inşallah fuller. Baksana benim seçtiğim yere bak. Allah Allah. Tamam. <laughs> Aa, yelek için teşekkür. Efe nereye gidiyorsan sadece küçük bir oyun oynayacağız. <laughs> Sıkıştım. <laughs> Tipe bak. <laughs> Araba nereye geliyorsan? Ben biliyorum. yedi altmış iki salayım. <laughs> Aynen bende de hastalık işi. Hastalık işi. Hastalık işi. Alma. Ben... Ya alma. Ya yanlışlıkla dedim. Ya hayır ya.
Özledim de içinde hiçbir şey yok. Boş. Lan evde adam var. Lan, lan bizim evde iki tane adam var. <laughs> Ananı. Lan, lan bomba bak. Çıkma. Mermisini fulluyor, çık. Şimdi gelin mu? <laughs> Ben de adama inşallah gelmez dedim. E, Kit basıyor.